Selam arkadaşlar, bugün e, futbolcu oluyoruz. Gün bir. E, Kick'in çok selam var. Siz de açıklamadaki linkten e, Kick'ten bizi takip edip canlı canlı izleyebilirsiniz. Bu videonun yüklenmesini beklemeyebilirsiniz. Enayiler. Teşekkürler. Ülkeni seç. Türkiye. İsim soy isim Salih. Sen futbolcu olmak istiyordun ha.
Ah be.
Soy ismin ne?
Karabulut.
Karabulut. İşte bak böyle taşaklı bir insanım ya. Nasıl yakında ya? Baba buraya ben nasıl yapamıyorum ben kendimi ya? Oynayacağın ülkeyi seç. Hangi ülkede oynasak acaba? Türk'üz. Türkiye'de oynayacağız. Ya da İspanya'da oynayıp ya da
Basa basa söylüyorum, Kaka'yı kiralayabilir.
Türkiye'de oynayıp İspanya'ya şey olabilecek miyiz? O da var. Süper Lig. Şimdi hocam şutumuz iyi olsun. Top sürmemiz de bayağı iyi olsun. Tekniğimiz de olsun. Çalım atarız. Tamam abi, pozisyonu gerek yok.
Sanki biraz lazım gibi ama.
Ee, o zaman dur şutu keselim. Tamam yeterli. Abi ben şut çekmek istiyorum ya.
Müthiş sol ayağımdan e, yapıştırdım.
Ha, Adana, e, Çukurova, Bodrum, Hatay. Hmm.
Bodrum hocam bence biraz.
Bodrum'da tatil yaparız anlamında mı?
Aynen.
Aa, şimdi şunlara bakıyoruz hocam. Maaş burada daha fazla. Gol başına yüz seksen dokuz dolar. Ben Hatay'dan yanayım. Kanka bak gol başına yüz seksen dolar.
Aynen.
Bir de diğerlerine göre daha fazla. Bu abi Hatay. Ee, bakın. Nasıl etkileyeceğini düşünüyorum. Futbol magazin yalnızca kaybeden işidir. Bizi konuşmak istiyorlarsa ligi de. Özel hayatım kariyerim kadar ışıltır istediğiniz yere odaklı benim için hava hoş. Abi bana ne? İlk maç taraftarı nasıl performans bekliyor? Hayvan gibi bir performans bekliyor. Stadyumda yalnızca bir maç değil, şov izleyeceksiniz. Taraftar takımının yerimi ilk düdükte anlayacak. Daha ilk haftada bu büyük takım oyunu sağladım. Birlikte o domine ettiğimiz bir maç izledik. Bu abi. Nasıl basımın eksi bir? Gayet güzel basınlık bir şey verdim bu arada. Dur geçelim. Okudum kabul ediyorum, okudum kabul ediyorum.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Bize dayayacaklar tazminatı. Abi şu fotoğraf hiç iyi olmadı. Nerede benim Ronaldo?
Şu karakteri sizi alın lan önümden.
Şimdi ne yapacağız? Bu ne? Vay seni.
Ay koçum benim.
Natasha. Natasha yat aşağı. İnsanlar sana bir şekilde ulaşabilmeli. Bu yüzden gidip kendine bir telefon al. Evden çık. Bana ulaşmasınlar. Bana, bana ulaşmasınlar. Ben istemiyorum abi. Oo. Selam abla abi. Teşekkürler. Satın aldık. E ile P tuşuyla ha tapla mı açıyor? Ha buradan açtık. Bir evimize gidelim. Günü bitirmek için yatağına gidip uyu. Uyuyorum abi. Kapış kapış. Sesin nereden geldiğini bul.
O Müslüman ol.
Yap. Hocam ben içeride uyuyorum. Sen ne izliyorsun böyle? Kapa ya şunu. Dayı sen kimsin? Ben nasıl girdim? Burada ne işim var? Sakin ol buramın. Ben yeni takım kaptım korktuysan özür dilerim. Puş tabi korktum amına koyayım. Sen ne, benim evimin anahtarı ne işi var? Kaptan ne gerek var Allah aşkına? Bu benim e, e, alanım böyle dalıp gibi. Oğlum benim alanım ya. Kaptan sen kaptan gibi. Benim kaptanım saha içerisinde belirleyebilir. Saha dışı hala gelmiş. Ya babacım biz burada ne konuşuyoruz? Hala gelmiş şey açıyorsun ya. Kapa şunu ya. Kışkırtma mı çekiyorsun?
Fatih Yasin gibi kıracağım şimdi televizyonu ya. Metin gir. Sağ. Lan tamam mı? Tamam. Tamam. Hala televizyon sil ama. Allah Allah. Allah Allah. İlk önce işeyelim. Sıçacak valla. De kahvemizi içelim. Americano, Cortado, Flight, Latte.
Kredi bitti, bitti gitti hadi la.
Türk kahvesi. Buzdolabı. Aa, şimdi abi biz sporcuyuz. Bizim güzel bir şey yememiz lazım. O yüzden bir tane Big Mac. Kanka sen sahaya gidip beni bekle. Yok kanka ben buna A diyorum, bu bana diyor ki now now. Ben sana diyorum ki git sahada bekle beni diyorum. Sen bana gelmiş diyorsun ki now now. Niye? O kahvemizi de içelim lıkır lıkır.
Vurdurtacak gece gece amına koy.
Kanka ben çıkıyorum ya. Ben çıkıyorum. Vallahi bu adam beni sinir etti ya. Hatay, Hatay Spor. Hatay Can Spor. Neymiş ne oynuyoruz bilmiyorum ama. Ee, tamam ben bunları hatırlıyorum sanki. Değil mi? Öyle bir şeydi. Tamam aldık. Güzel. Ha, bak. Şu falsolu vuruşu bir türlü yapamıyoruz ya. Uf. Şey ben direkt challenge zannetmiştim. Ananı avradını. Ananı avradını. Tamam aldık. Tamam abi. Baba ben bu şeyi anlamadım. Falsoluyu anlamadım ya. Baksana. Tamamen şans vallahi yemin ederim. Baksana babacığım. Vay anasını avradını. Aa yine şut, tamam güzel. Şimdi izleyin. Cristiano Ronaldo gibi adeta. Ananı avradını. Oy. Oy. Baksana abi ben nasıl atacağım böyle. Bak. Bak bak dışarı gidiyor gördün mü? Heh. Tamam abi otuzu alalım. Şöyle yapsak peki. Baksana abi. Dur bekle bakayım. Tamam abi şöyle yapalım bari. Bak ha. Ananı avradını. Selam hanımlar, içkinizi ısmarlayayım mı? Ha? Tuvalete git. Gideriz. Selam. Vay. Ya umarım ne zamandır beni takip ediyorsun. <laughs> Selam Melis. Numaranı vermek ister misin? Evet evet vermek isterim. Ya ne var ya, ne var ya? İşte istemiyorum seninle konuşmak. İstemek istemiyorum. Tamam hadi seninle konuşmak istemiyorum. Geç geç. Hadi git, istemiyorum seni.
Gençler abi kanları kaynıyor yani. Sen bana bir tane daha versene abla. Sert bir şey olsun. Bu da her istediğinde bana şarap veriyor, anlamadım ki. Bayağı çişimiz geldi bizim. Tuvalete gir artık. Dur bir dakika, ben erkeğim. Biri yere bir şey mi? Siz ne yapıyorsunuz? Bunlar ne yapıyor? Neyse ben işeyeceğim. O zaman bunlar fanfiri fanfan yapıp bırakalım şey ya. Yapsınlar fanfiri fonlarını. Hayırlı işler. Kademeli herhalde. Göz çekim. Ee, dur bekle. Şu, şu hanımefendiyle yapayım. Ay, bu tip ne lan? Da bizim göbeğimiz var bununla. Abi Çağrı abi. Marjinal topçu. Ha çok şükür gittik evimize. Ben abi evime gidip dinlenmek istiyorum. Ben maçım ben abi ben büyük futbolcu olacağım. Ronaldo barlarda sürünerek olmadı. Aa Melis yazdı, Melis yazdı, Melis yazdı. Melis yazdı. Hay sağlar <laughs> selam. Geçen gece sana rastlamak hala çok ilginç gelen ne tesadüf ama değil mi? Benim yanım haberi eminimiz. Ha evet, dünya küçük dünya. Kariyerim hakkında bayağı bilgi gibi. Bunu diyelim biraz azıcık şey yapalım. Anladınız siz. Anladınız azıcık böyle şey e, ne denir ona? İnatlaşarak flörtözlük. Mesela ya geçen yaptığın gol senin yüzünden küçük bir sırtış vardı gördüm. Arada sakin kalmak lazım. Her maçtan sonra dünya kupası kazanmış gibi sevinemem. Ya, kamerada bu niye e, bunu uykumda bile yaparım demeye çalışıyordum. Teşekkürler Melis. Spora gideceğim Melis. Hadi bakalım. A, D, A, D, D, A, D, A, D, A. Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Koşacaksın. Yarınların için koşacaksın. Sen futbolcu olacaksın. Sen La Ligalarda oynayacaksın. Premier Liglerde olacaksın. Koşacaksın. Yorulmak diye bir şey yok yeğen. Kadir Hoca. Nasılsın Kadir Hoca?
Siktir git dedim amına koy.
Adım A D. A A D D D A A D D D A A A D D D. Bas amino asiti, bas amino asiti. Daha Hayek'ten şey alacağız, sponsorluk alacağız hadi. Testo Taylan'ın var, bizim neden olmasın hadi. Aa! Bu abla bizle konuşmak istiyor. Merhaba, buradaki enerji kişi olduğum belli. Aa biz bayağı şeyiz lan, çapkınız, her kızla konuşabiliyoruz. Wow, boş övgüye kaybedecek. Hadi bakalım. Ha. Space. Zıpla. Zıpla. Zıplamaya. Zıpla. Zıpla. Zıplamaya. Bir bıcı bıcı yapalım. Oo şampiyon.
Sen aşkı anlamaz.
İlk maça hoş geldin. Bu yeni takım yapacağım. Ana hadi bakalım antrenman maça katılıyoruz. C çember küçültmek ve topu yavaşlatmak için düğmeye basılı tut diyor. Nasıl ya?
Uy.
Baba. Oldu mu? Oldu. Aha. Kanka şimdi geldik. İşte geldik. Heh. İşte bu. Tıpkı Ronaldo'nun aynısı ya. Ay ay ay. Geçişe bak, kurban oldum. Da. Ya bu nedir böyle ya? Bu nedir böyle ya?
Allah'ım ya Rabbim diyorsunuz ya. Yeter artık. Ben de rol model olmayayım ya.
Simge Polat mı? Simge Polat mı? Bir de Simge çıktı başımıza. Allah'ım ya Rabbim, ben nedir? Kızlar bu bizim cazibeci değil. Bu nedir ya böyle? Simge Simge yazıyor şimdi. Yemeğimizi yiyelim. Ee, bu sefer e, sağlıklı bir şey yememiz lazım. Ay, ızgara tavuk. Bir de telefonumuzu açalım. Simge bir şey yazıyor. Ay, aa! Simge spordaki kadın. Gerçekten sonra Simge'nin görünüyor sabahtan berbat ve sinirim senden çıkamam ama e, beni bayağı şaşırttı ama çok problem. Herkesin kötü günleri olur, dert etme. Küsmediğine sevin. Kız benim numaramı nereden buldun? Panelci misin lan? Allah Allah. Allah Allah. Simge Polat. Aa, Alemdar Polat'ın şeyi bu. Ee, sıkıntı. Oh bir tavuğumuz diyelim. Uyuyalım artık. Ah lan maça başladık. La saat ne ara iki oldu? Aha. Gol! Yap sevincini. Çe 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 çe. Yap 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 Griezmann Griezmann. Hatay, Hatay Spor oley, Hatay Spor oley, Hatay Spor oley. Gol! İkiyi sapladı.
İrfan Can Kahveci.
Başakşehir'e çakacağım. <laughs> Başakşehir'i seyir sevmiyorum diye. Hah süper. Ba Aa! Aa!
Faul var hocam.
Vallahi tam yerinde bastım. dört üç. beş. Ya beş üç maç mı kaybedilir ya? Ya beş üç maç mı kaybettik?
Neyse iki gol attı.
Başakşehir'e kaybettik ya. Uyu ya, uyu ya.